Görüyorum. Sorunlarını görmezden gelen biri olduğunu görüyorum.
Yo, ne alaka?
Mantarlı pizza sipariş etmemişsin. Ama mantarlı gelmiş. Gidip siparişini değiştirmek yerine mantarlarını ayıklamışsın. Aa, dur bakayım. Şu sıralar ekonomik kaygıları mı var senin?
Ya onun ne ekonomik kaygısı olacak? Onun ekonomisi babası. Yani bir kaygısı olacak olan varsa Cafer amcadır.
Ya sen bir karışmasan.
Nerede anladın ya?
Çünkü en ucuz pizzayı sipariş etmişsin.
Senin falcı etkiledi Fikret ha.
Yani tam olarak falcı sayılmaz. Ya işin içinde analiz var. Yani ne yiyorsun, nasıl yiyorsun, ne içiyorsun. Böyle ona bakıp sana dair bir şeyler söylüyor.
Falcı yani.
Ay değil yani. Orada gerçek bir şey var. Yani bakıyor ve sana dair bir şey görüyor.
Falcı yani.
Ya kadın menemenden bile bakıyor diyorum ya. Aşırı yetenekli.
Peki böyle soğanlı ya da soğan soğuması bir şey değiştiriyor mu?
Evet. Yani soğanlı, soğansız, az pişmiş, çok pişmiş, acılı, acısız. Bunların hepsi seninle ilgili bir şey söylüyor ya. Yani bunlar senin tercihlerinin bir sonucu. Öyle düşün.
Yani. Kasap Nuri amcadan aldığım sucuklara bakarak geleceğe dair tahminlerde bulunması biraz mantıksız geldi ama yine de sen bilirsin.
Çok varlıklı bir ailen var senin. Çocukken ne istediysen almışlar. Hiç yokluk görmemişsin. Bak pizzanın kenarlarını yememişsin, tabağında duruyorlar.
Ya ama ben geçmişimi zaten biliyorum ya. Sen bana geleceğimden falan bir şeyler söylesene. Yani yeni bir iş, dükkan falan yok mu? Aa bak şu domateslerin orada var gibi.
Evet var.
Ha.
3 vakte kadar işle ilgili bir yol ayrımına gireceksin.
Ha. Duydun mu? Şşş.
İki yoldan birini seçeceksin.
Hangisini?
Onu ben de bilmiyorum. Ama zaten seçtikten sonra da pişman olacaksın. Keşke seçmeseydim diyeceksin.
De ben zaten falan inanmam ki ya. 200 lira falan oldu.
Fiko, bak bak görüyorum.
Ha. Sen ne görüyorsun?
Hesabı ödenmemiş bir pizza görüyorum. Bendensin.
Özür mahiyeti. Anladım. Ama az önce gene kalbimi kırdın, onu sonra konuşuyoruz. Ben kaçtım, sonra görüşürüz. Helal olsun abla.
Abla mı?